Namasana ya da Naukasana, bot kayık duruşu. Yüzüstü matlarımıza uzandık. Kollarımızı kulaklarımızın iki yanında, başımızın iki yanında ileriye doğru aldık. Avuç içlerimiz yere bakıyor. Ayak taraklarımız matta ve bacaklarımız kalça genişliğimizin açıklığında. Alnımız matta. Nefes alırken kollar ve bacaklar aynı anda yükseliyor. Ve burada 4-5 nefes bekliyoruz. Dizlerinizi bükmemeye özen gösterin. Ayaklarınız plantar fleksiyonda olsun. Ayak parmaklarınızı itin iyice ileriye doğru. Kollarınız başınızla aynı hizada, bakışınız ileride ve göğsünüzü hafifçe yukarıya kaldırmaya çalışıyorsunuz. Ve nefes verirken yavaşça kollarınızı ve bacaklarınızı serbest bırakın. Dilerseniz makara asanada dinlenebilirsiniz ya da hasta bala asanaya geçip sırtınıza hafif bir fleksiyon yaptırabilirsiniz. Burada eğer belinizde herhangi bir rahatsızlık varsa duruşta çok fazla beklemeniz önerilmiyor.